Üçgende yükseklik bir üçgenin bir köşesinden karşı kenara veya karşı kenarın uzantısına indirilen dik doğrunun karşı kenarda kestiği nokta ile köşeyi birleştiren doğru parçasına üçgenin o kenarına ait yüksekliği denir. Mesela A açımızın karşısındaki şuradaki BC doğrusuna biz A kenarı olarak ifade ederiz. Şimdi bu A kenarına ait yükseklik dediğim ifade işte A köşesinden çizilen BC'ye dik olan buradaki AD uzunluğuna biz HA olarak ifade ederiz. Bu şekilde söyleyebiliriz. Şimdi dar açılı üçgenlerde yükseklik bulmakta sıkıntı yaşamayız. İşte B'den ineceğim yükseklik budur. İşte C'den ineceğim yükseklik de budur şeklinde konuşabiliriz. Ama geniş açılı olduğu zaman ise geniş açılılarda bir tık daha farklı olabiliyor. Şimdi bizim burada dikkat etmemiz gereken şu. Ben buradan A'dan BC'ye dik inemeyeceğime göre indiğimi varsayarsam zaten buranın ben geniş açı, buranın da ben yükseklikten dolayı 90 olduğunu söylersem bir üçgenin iç açılar toplamını ben 180'i geçmiş olduğunu görürüm. O zaman benim ineceğim dikme buradaki BC'nin doğrusunun içerisinden ziyade BC'nin doğrusunun dışında olacaktır. Bizim o zaman inebileceğimiz dikme A'dan BC'nin doğrusuna inebileceğimiz dikme budur. Yani yapmamız gereken şu. BC doğrusunu uzatıyorsunuz. A'dan çizebileceğiniz yükseklik buradaki AD doğrusudur. O zaman benim yüksekliğim burada HA ile ifade edilir. Şimdi mesela C kenarına inilebilecek yüksekliğe baktığım zaman yapmamız gereken şu. AB doğrultusunun uzantısını alıp benim buradan C'den AB'ye bir dik inmem gerekiyor. O zaman C'den AB'ye ineceğim dikme şu gibi görünüyor. O zaman diyorsunuz ki şurası HC'dir. Olay bu. Şimdi bir üçgenin yükseklikleri aynı noktada kesişir ve bu noktaya da üçgenin diklik merkezi demiştik. Şimdi diklik merkezi her üçgende iç bölgede midir veya bir köşe üzerinde midir veya dışarıda mıdır ona bakalım. Şimdi diklik merkezi dar açılı üçgenlerde üçgenin iç bölgesindedir. Yani mesela burada baktığım zaman dar açılı bir üçgenimiz var. Burada BD'nin yükseklik, CF'nin yükseklik ve AE'nin yükseklik olduğunu görüyoruz. Ve o zaman burada eğer yükseklik merkezimiz H dediğim eğer üçgenin içerisinde ise buradaki A, B ve C açılarının her birinin 90 dereceden küçük yani dar açı olduğunu söyleyebiliriz.
Dik üçgen olursa ne olacaktır? Dik üçgende de şöyle bir şey karşımıza çıkar. Bakın ben C'den AB doğrusuna indiğim bu yüksekliğe C'ye ait yükseklik deriz. Ve burası HC'dir. Mesela ben A'dan indiğim yükseklik ise A'dan BC kenarına yani A kenarına indiğim yükseklik ise şu şekilde HA olarak ifade ederiz. B'den AC'ye indiğim yükseklikte BD doğrusu da HB olarak karşımıza çıkar. Burası B noktası benim diklik merkezimdir. Eğer bir üçgende diklik merkezi benim bir köşemin üzerinde ise o köşedeki açı 90 derecedir. Geniş açılı üçgenlere bakalım. Buradaki C açımızın geniş olduğunu söyleyelim. Buradaki A'dan ben BC'ye dikinmeye kalktığım zaman bu uzantısı da şu şekilde uzatmışız. Uzatabildiğimiz kadar uzattığımızı düşünelim. Ve burada A'dan indiğim BC'ye dik olan bu doğru parçasına A'ya ait yükseklik deriz. Ben B'den AC'ye indiğim şu yükseklik yine uzatıyorum uzatabildiğim kadar. Burasıdır. Ben buraya B'den indiğim için HB B kenarına iniyorum. Ve C kenarına indiğim şuradaki yüksekliğimde HC olarak karşımıza çıkar. Bunun da doğrultusunu alıyorum. Sonsuza kadar veya aşağıya doğru. Ve bu üçü buradaki F noktasında kesişiyor. F noktası farkındaysanız ABC üçgensel bölgenin dışarısında. İşte diklik merkezi burasıdır.
ABC üçgeninin diklik merkezi D noktasıdır. Diklik merkezi ise o zaman ben A köşesinden uzattığım bu doğru BC'yi dik keser. Aynı şekilde BC'den uzattığım bu doğru B'yi dik keser. Aynı şekilde D'den de ben bir doğruyu uzattığım zaman AC'yi dik keser diyebilirim. Şimdi buradan yola çıkalım. Bir de C'den de şunu indirmiş olalım hatta. Burada ben 90'ar derece diyebilirim bunu. Şuranın da 90, buranın da 90. Şimdi şuraya K, şuraya da L diyelim. Mesela ilk başta CKD üçgenine baktığım zaman iç açılar toplamı 90 derece olduğu için burasının 40 derece olduğunu söyleyebilirim. Burada BLC üçgenine baktığım zaman alfanın şu açının dış açısı olduğunu söyleyebilirim. O zaman ben alfanın 90 ile 40'ın toplamından 130 derece olduğunu söyleyebilirim. 10. örneğimiz. ABC üçgeninde P noktası üçgenin diklik merkezi olmak üzere P noktası üçgenin diklik merkezi olmak üzere BAC açısı 3x eksi 72 olduğuna göre şuradaki açımızın 3x eksi 72 olduğunu söylemiş. X'in alabileceği tam sayı değeri kaç tane tam sayı değeri vardır diye sormuş. Şimdi diklik merkezi yani P noktası
ABC üçgeninin iç bölgesinde olduğu için o zaman bizim buradaki açılarımızın dar olduğunu, yani bu üçgene dar açılı üçgen deriz. O zaman bizim burada söyleyebileceğimiz 3x eksi 72'nin 90'dan küçük olduğunu söyleyebiliriz. O zaman burada baktığım zaman bunun da aynı zamanda sıfırdan büyük olduğunu, üçgen oluşturabilmesi için açımızın sıfırdan büyük olması gerektiğini söyleyebilirim. Her birine 72 eklediğim zaman 72, 3x ve topladığım zaman 162. 3'e böldüğüm zaman 24 ile 3'e böldüğüm zaman 54 arasında diyebilirim. O zaman buradan kaç tane tam sayı değeri vardır diye sormuş bana. Şöyle diyebilirim. 25, 26, 27, en sonda 53'te biter. Terim sayısı son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı. Artış sayılarda birer birer arttığı için o artı 1'i yazmama gerek yok. Son terimden ilk terimi çıkarıp artı 1'i eklediğim zaman cevabı buradan buluruz. 11. Yandaki şekilde H noktası ABC üçgeninin hem diklik merkezi hem de çevrel çemberin merkezidir. Buna göre alfa kaçtır? Şimdi bize söylediği şu. A'dan ben dik indiğim zaman H'tan geçtiğini, neden? Diklik merkezi olduğunu söylemiş. Olay bu. İkincisi, bunu yaptığım zaman bu aynı zamanda kenar orta dikme olduğunu da söylemiş. Bu şekilde söyleyebiliriz. O zaman ben burada bu ikisinin birbirine eşit olduğunu söyleyebilirim. Şimdi aynı durumda burada B için de geçerli bu. B'den ben dik indiğim zaman H'tan geçtiğini ve buranın ben iki eşit parça ayrıldığını söyleyebilirim. O zaman burada da benim yüksekliğim ise şöyle diyebilirim. Burada dik inip iki eşit parça ayırdığı zaman B'den indiğim dikme, o zaman BC ile de AB'nin birbirine eşit olduğunu söyleyebilirim. Farkındaysanız AB, BC ve AC birbirine eşit çıktı. O zaman eşkenar üçgendir. Alfanın 60 derece olduğunu söyleyebilirim. Aşağıdaki üçgenlerde alfa ve beta değerlerini bulalım demiş. Şimdi buradan A'dan bir doğru indirmişim dik, B'den bir doğru indirmişim dik. O zaman H noktasından C'den bir nokta geçtiyse bunun da ben yükseklik olduğunu söyleyebilirim. Çünkü H noktası yüksekliklerin kesişim noktası, yani diklik merkezi. O zaman ben buraya 90 derece diyebilirim.
Şuradaki açımız 90 derece. Şimdi buradaki ABD üçgenine baktığım zaman ABD üçgeninde buradaki açımız 40, burada açımız 90. O zaman B açımıza 50 derece kalacaktır. Şimdi BFC üçgenine baktığım zaman BFC üçgeninde buradaki açımızın 50 derece, buradaki açımızın 90 derece olduğunu görüyorsak alfayı hesaplarsak da 40 derece çıkar. B şıkkına bakalım. Aynı durum burada da söz konusu. Ben burada F'den bir doğru uzatmışım. H'tan geçmiş ve dik. D'den bir doğru uzatmışım. H'tan geçmiş ve bu da dik. O zaman ben E'den de bir doğru uzattığım zaman H'tan geçiyorsa bunun da ben dik olduğunu söyleyebilirim. Yükseklikler tek bir noktada kesişti. Yani H noktası diklik merkezidir. O zaman ben burada beta'yı bulmak için şöyle diyelim. Buradaki açımızı 10 derece vermiş. Buradaki açımız 70 derece. Şu 10 dereceyi kullanırsam 10, burası 90. Yani DEL üçgenine bakıyorum. 100, 100 ise o zaman buraya 80 derece kalacaktır. Şuradaki açımıza 10 derece kalır. Buradaki açımız 10 derece ise buranın ben 90 olduğunu biliyorum. 10, 90 daha 100. Buradaki açımıza 80 kalır. O zaman buradaki açımız 70 derece. Şimdi burada şöyle bir dik üçgenim var. 90 derece, 80 derece ve beta'nın toplamının 180 derece olduğunu biliyorsam betamıza 10 derece kalacaktır. Örnek 13. P noktası üçgenlerin diklik merkezi olduğuna göre alfa ve beta değerlerini bulalım. O zaman burası diklik merkezi ise köşelerden buralara çizdiğim doğrunun uzantısını aldığım zaman yükseklik demektir. Yani ben buradan A ile P'yi birleştirip bunun devamını sağladığım zaman ben buradaki açının 90 derece olduğunu söyleyebilirim. Aynı durumda şunu da diyebilirim. C'den ben P'ye uzattım. Devamını aldığım zaman buranın da ben yükseklik olduğunu söyleyebilirim. Diklik merkezinden geçiyor. O zaman ilk başta AKC AKC üçgenine baktığım zaman iç açılar toplamı 180 derece olacağı için burası 110, buraya 70 kaldı. Yani şuradaki açımızı hesaplarsak 40 derece kalacaktır. Bir de BHC üçgenine baktığım zaman alfa 40 ve 90'ın toplamı 180 olacağı için alfanın 50 derece olduğunu söyleyebiliriz.
B şıkkı. P noktası diklik merkezi, o zaman yüksekliklerin kesişim noktasıdır. O zaman bizim direkt şunu söylemiştik hatta. Bir dik üçgende diklik merkezi hipotenüsü gören açıdır, o köşedir demiştik. O zaman bizim burada mesela L'den ben PM'ye bir dik indiğim zaman P'de kesiyorsa, M'den de LP'ye bir dik indiğim zaman P'de kesiyorsa, hatta buranın da dikliği şudur. Bu 3 dik P noktasında kesişiyor. O zaman ben buradaki P noktasının direkt dik olduğunu söyleyebilirim. O zaman buradan beta'yı hesapladığım zaman 40 derecedir. Eğer yüksekliğimiz köşenin bir noktası bir köşede ise o köşemizin 90 derece olduğunu söyleyelim.
14. sorumuz. Yandaki ABC üçgeninde H diklik merkezi, diklik merkezi olarak verildiğine göre C'den ben AB doğrultusuna H'tan geçecek şekilde bir doğru uzattığım zaman ben buradaki açının 90 derece olduğunu söyleyebilirim. Şimdi burada H'tan geçebilecek köşelerden geçen bütün doğruların dik olduğunu söyleyebiliriz. Yani ben buradan A'dan BC'ye bir doğru uzattım ve H'tan geçiyorsa bu doğrumuzun dik olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi burada dik üçgenlerim var. Bakın bir tane şurada küçük üçgenim var, büyük üçgenim var, bir de şu şekilde üçgenim var. Bu üçgenlerle benzerlik kurabiliriz. Şimdi şuradaki küçük üçgenimizde şuradaki açımıza alfa dersek, yukarıdaki açımıza alfa dersek, şuradaki açımız 90 derece, şuradaki açımız da teta olsun. Demek ki alfa ile teta'nın toplamı 90 derece. Alfa buranın ben 90 olduğunu biliyorsam buranın da ben teta olduğunu, teta 90 ise ben buranın da alfa olduğunu söyleyebilirim. Şimdi burada uygulayacağımız benzerlik şurada. Şu küçük üçgenle buradaki büyük üçgen. Şimdi burada hangi benzerliğimiz var? Açı, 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 yani 3 açı birbirine eşit olduğu için açı açı benzerliği vardır diyebiliriz. Buradaki uzunluğa x dersem alfanın karşısının uzunluğu 4 birim bölü alfanın karşısı 12 birim eşittir. Teta'nın karşısı 5 birim bölü teta'nın karşısı 4 artı x. Buradan x'i bulmak için içler dışlar çarpımı yapalım. Bir ilk başta sadeleştirelim. 15 dediğim ifade eşittir 4 artı x'tir. X'imizin 11 birim olduğunu söyleyebiliriz.
ABC üçgenimizde kenarlar arasında bir bağlantı verdiği zaman yükseklik, açıortay ve kenarortaylar arasında nasıl bir bağlantı vardır ona bir bakalım. Şimdi bizim normalde alanımız, alan dediğimiz A çarpı HA bölü 2, B çarpı HB bölü 2, C çarpı HC bölü 2. O zaman bizim burada A HA, B HB, C HC'nin sabit olduğunu ve A ile HA'nın çarpı durumda olduğu için biz burada ters orantı olduğunu orantı konusunda görmüştük. O zaman A ile HA ters orantılıysa eğer A'mız en küçük ise HA'mızın en büyük olması gerekiyor. HB yine ortada olarak karşımıza çıkar. HC de en küçük olarak karşımıza çıkacaktır. Çünkü A kenarlar ile yükseklikler ters orantılı olduğu için buradaki A kenarımız en küçük ise yüksekliğim dengeleyeceğine göre en büyük olması gerekir. Şimdi bu durum aynı şekilde açıortaylar ve kenarortaylar arasında da vardır. Ama bunlar direkt böyle ters orantı değildir. Yani buradaki gibi bir ilişki vardır. Ve bu HA, HB, HC sıralaması varsa yine bu sıralamamız da vardır diyebiliriz. Şimdi burada baktığımız zaman yine A'mız en küçükken açıortayımız en büyük olacaktır. B'miz ortadayken evet B'miz yine ortada. C'miz en büyükken burada da açıortayı en küçük olacaktır. Aynı durum kenarortayı için de geçerlidir. Ama tek alan için direkt ters orantı vardır. Bunlarda bu şekilde bir ters ilişki vardır. Buna orantı demiyorsunuz. Yani burada dikkat etmemiz gereken ne? A büyük, B büyük, C veya şekildeki verelim. A küçük, B küçük, C ise HA, HB, HC sıralaması bu şekilde. NA, NB, NC sıralaması bu şekilde. Baktığım zaman VA, VB, VC de bu sıralama şeklinde karşımıza çıkar. Şimdi bir üçgende yükseklik, açıortay ve kenarortaylar arasında nasıl bir bağlantı var? Normalde burada AB ile AC birbirine eşit olsaydı, bakın eğer AB kenarı ile AC kenarı birbirine eşit ise bizim yüksekliğimiz, açıortayımız ve kenarortayımız birbirine eşittir. Ama çeşit kenar bir üçgen olursa, yani burada AB ile AC birbirine eşit olmadığı zaman bilmemiz gereken şu var. Eğer AB ile AC birbirine eşit değilse, yani ikizkenar üçgen değilse, o zaman bizim burada diyebileceğimiz şu. Yükseklik en kısadır. Sonra açıortay gelir. En büyük de kenarortay gelir. O zaman biz bu genellemeye baktığımız zaman şunu diyebiliriz. HA küçük eşittir NA küçük eşittir VA şeklinde söyleyebiliriz.
Örnek 15. Kenarlar arasında bu ilişki varsa yükseklikler arasındaki ilişki nedir demiş. Burada 3B eşittir 4A, o da eşittir 2C, o da eşittir 12K desek B'mizin 4K, A'mızın 3K, C'mizin de 6K olduğunu söyleyebiliriz. O zaman bu sıralamaya göre A en küçük, B, C sıralaması vardır. Şimdi kenarlar arasında bu bağlantı varsa yüksekler arasında ters bir bağlantı vardı. Ters orantı vardı hatta direkt. Açıortaylar arasında ters bir bağlantı var. Kenarortaylar arasında da yine ters bir bağlantı vardır diyebilirim. Bir ABC üçgeninde HA ile VB birbirine eşitse daima doğrudur. Bu soruda şu eksik. ABC üçgeninde çeşit kenar bir ABC üçgen diyelim. Çünkü eşkenar üçgen olsaydı eşkenar üçgende şunu diyebilirim. Yüksekler birbirine eşittir. HA, HB, HC. Bunlar da açıortaylar NA, NB, NC. Bunlar da kenar ortaylar VA, VB, VC şeklinde sıralayabiliriz. Şimdi çeşit kenar olarak karşımıza çıktığı zaman ise biz burada şunu diyebiliriz. HA VB'ye eşitse normalde ben HA'nın VA'dan, hatta VA'nın en büyük olduğunu söylemiştik bu yardımcı elemanlardan. Küçük olduğunu söyleyebilirim HA'nın. O zaman HA yerine VB yazdığım zaman VB'nin VA'dan küçük olduğunu söyleyebiliriz. O zaman VB VA'dan küçük ise B'mizin A'dan büyük olduğunu kesinlikle söyleyebilirim. O zaman birinci öncülümüz doğrudur. A ile C hakkında bir bilgimiz yok. N büyüktür B, B büyüktür A ise NB'nin de NA'dan küçük olduğunu söyleyebilirim. O zaman doğru cevabımız 1 3'tür.